Ünlü oyuncu ve sanatçıdan maalesef otuz altı yaşında acı haber geldi. Yaşadığı ızdıraplara daha fazla dayanamayan oyuncu dün akşam hayatına son verildiği biliniyordu. Ama çok geçmeden korkunç gerçek ortaya çıktı. Akıllara durgunluk veren bir ölüm duyanları hayrete düşürdü. Uzun süredir ekranlardan uzak duruyordu. Kimseyle görüşmek istemeyen oyuncu herkesi şok etmişti. Geçtiğimiz yıllarda Samanyolu televizyonu ekranlarında rol alan ve oyunculuk kariyerini oynadığı birçok dizide ispatlayan Merve Kayaalp'ten maalesef acı haber geldi. O kanalda rol alan birçok oyuncu yaşanan on beş Temmuz darbe akşamından sonra oyunculuk kariyerine ara vermek zorunda kalmıştı. Geçen zorlu süreç Merve Kayaalp'e iyi gelmemişti. Babasının yanında uzun süre kalan oyuncu öldürülmüş müydü? Oyunculuk alanında eğitimini Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde tamamlayan Merve Kayaalp kariyerine İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda başlamıştı. Burada bir buçuk yıl süreyle deneyim kazandıktan sonra özel tiyatro sahnesine adım atan oyuncu, alternatif tiyatro dünyasının önemli isimlerinden Versus Tiyatro ve Tiyatro Ritim'de rol aldı. Muğla'nın Dalaman ilçesinde yaşayan oyuncu Merve Kayaalp gündemin öne çıkan ismi oldu. Uzun süredir müdahale ettiği psikolojik sorunlarıyla başa çıkamayan Merve Kayaalp maalesef dün akşam babasına ait ruhsatlı tabanca ile intihar etti. Merve Kayaalp sevenlerini yasa boğarken acaba oyuncu öldü mü yoksa öldürüldü mü diye araştırmaya başlandı. Adli Tıp Kurumu'ndan incelemeye alınan Merve Kayaalp için her şey çok geçti. Biz de hayatını kaybeden Merve Kayaalp'e Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.